Merhabalar, ben Endonezya'da bir Türk. Bugün Endonezya'nın Bandung şehrine geldik. Niye geldik diyeceksiniz. Bugün kız istemeye geldik. Hanımefendi ailesinden, onlardan kızı istedik. 2 ay sonra olacak düğünümüz için söz kestik. Düğünde neler yapacağız, neler yapmayacağız diye. Vekilimizin isteği üzerine Bandung şehrine geldik. 2 ay sonra olacak düğünümüzde muhteşem bir düğün olacak. Beyefendi burada harika bir düğün yapacak. Dillere destan bir düğün yapacak. İnşallah sonsuza kadar mutlu olurlar. Şimdi veda vakti. Bizleri misafir ettikleri için aileye sonsuz ve sonsuz teşekkür ederim.